Hepinize merhaba. Bu beraber Lego Minecraft 21272 Woodland Mansion Fighting Ring setini tanıtıyorum arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına Lego Minecraft setiyle geldim. Şöyle videoya geçmeden önce bir video like atarsanız, eğer kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız benim hakkımda, geçmiş gelecek videolar hakkında, bu video hakkında da bir yorumunuz varsa yorum yaparsanız çok iyi olur. Şimdi huzurlarınızda videoya geçelim. Evet, ilk minifigürümüze geldik. İlk minifigürümüz Steve. Böyle hemen bak, genel bakış olarak baktığımızda gayet iyi duruyor. Ayaklardan başlayalım. Ayaklar lacivert. Hiçbir de detay yok. Arkasında da yok. Önünde de hiçbir detay yok. Dümdüz lacivert pantolon. Üstüne geldiğimizde üstünde de açık mavi cam göbeği bir uzun kollu var. O uzun kollu da burada göbek kıvrımları, göbek detayları var. Ve yakalı bir şört. Shirt diye geçiyor bunlar. Sweat diye geçmiyor diye biliyorum. Çünkü kapşonu yok. Altında da yine aynı renk tonlarına yakın bir kıyafet var. Ten rengi de bildiğimiz insan ten renginde. Arkasına geldiğimizde de arkasında da bu yakanın boyun için olan hali var. Bakın böyle. Yüzüne geldik. Yüzü, bu ilk yüzü böyle bir kaşını kaldırmış, garip bir bakış atıyor. Diğer türlü bıyıkları ve bıyıklarının altındaki sakalları kahverengi, diğer türlü gri. Bir iki kahverengi tel yapmışlar. Arkasını çevirdiğimizde arkasında da sinirli, kızgın bir yüzü var. Yine bıyıkları ve bıyıklarının altındaki sakalları kahverengi, diğerleri gri. Kaşlarını çatmış, bağırıyor, ağzı açık. Saçı da Moro'nun saçının aynısı, sadece koyu kahverengi hali. Steve minifigürümüz bu şekildeydi. Henry minifigürümüz var. Henry minifigürümüzün boyu kısa, bakın bu şekilde görüldüğü üzere. Bir tık daha, çok az daha detaylı Steve minifigürüne göre. Tuttuğu balta büyülü bir balta. Bu şekilde. Taktığı da böyle bir bel çantası var. Kahverenginde bu şekilde. Minifigüre geldik. Bacaklardan başlayalım. Bacaklar mavi ve kısa fakat oynayabilen bacaklardan, bakın bu şekilde hareket edebiliyor. Hareket edebilen kısa bacakları kullanmışlar Henry için. Tabii daha çocuk olduğu için çok doğal. Arkası da bu şekilde direkt dümdüz mavi bir bacak. Üstüne geldik. Üstünde bir sweatshirt var. Henry'nin yaka kartı var burada. Kapşonunun burada detayları ve de oradan inen ipleri var. Ve de sweatshirt giydiği için genellikle olan sweatshirtlerin önünde de böyle küçük elleri koymalık cepler var. Arkasına geldik. Arkasında da kapşonu var. Bu şekilde görüldüğü üzere kapşonun tamamını burada görüyoruz. Ve de kırışık detayları var. Ten rengi yine bildiğimiz ten rengi. Elleri de yine o ten renginde. Burada ilk yüzü böyle gülen, iyi gülen bir yüzü var. Burada da böyle korkmuş, şaşırmış ve korkmuş bir yüz var. Saçı da kıvırcık, siyah bir kıvırcık saç kullanılmış. Burada da Garrett minifigürümüz var. Namı değer MC Garrett. Ayaklardan başlayalım. Ayaklar böyle gökyüzü mavisinin de soluğu bir mavi renginde printsiz dümdüz ayak kullanılmış. Ayakların arkasında da yine hiçbir detay yok. Üstüne geldiğimizde de üstünde pembe bir deri ceket, altında da atletvari bir şey var. Filmde de bildiğimiz üzere bodybuilder'dı. Hafif dikdörtgensel detaylar var bakın. Buradan ve sağdan ve soldan geliştirdiği göğüslerini görüyoruz. Aslanvari saçlı altın bir figür, altın bir silüetimiz var. Burada görüyoruz. Tüllü pelerini de burada görüyoruz arkasında. Yüzüne geldik. Birinde gözlük takan hali var. Sakallarıyla beraber siyah sakalları ve de böyle parlayan bir gözlüğü var. Gülüyor bu suratı. Diğer suratında da şaşırmış yüzünü görüyoruz. Bir kaşı çizik ve yine kahverengi sakalları var. Saçı da uzun bir saç. Önlerde kahkül var. Diğer türlü uzun bir saç böyle omuzlarına kadar geliyor. Saçın da arkası bu şekilde. Garrett minifigürümüz de bu şekilde. Burada da Türkiye'de ve yurt dışında çok popülerleşmiş bir minifigür var. Chicken Jockey minifigürü. Kısa bacaklardan kullanılmış yine. Fakat kahverengi. Yine hareket edebiliyor. Hareket edebilen kısa bacaklardan kullanılmış. Arkası bu şekilde. Üstüne geldiğimizde üstünde de yırtık bir şört var. Yırtık bir uzun kollu var. Yine cam göbeği mavi renginde. Böyle hafif lekeler var. Ten rengi yeşil, zombi olduğu için elleri de yeşil. Buradaki kafası yine Minecraft'ta olduğu gibi kare fakat bildiğimiz önceki Minecraft setlerindeki gibi zombi yüzü yok. Birazcık daha gerçekçi yapılmış. Sinirli bir yüzü var. Burun delikleri var. Burada da alnının kırışıkları ve de bazı lekeler var. Evet, figürümüzün arkasında da bu cam göbeği, uzun kollu, yırtık ve lekeli kıyafet devam ediyor. Boyun kısmında ve de bel kısmında da yırtıklar olduğunu bu şekilde görüyoruz. Bakın.
Tavuğa geldik. Tavuk bu şekilde. Ayakları bu şekilde parçalarla yapılan bir tavuk. Burada chicken jockey'i, tavuk jockey'ini oturtabiliyoruz buraya. Onu sürüyor, ona biniyor. Burada tavuğumuzun gözleri var. Burada ağzı, burada da ibiği var. Beyaz renkte bu şekil minimalist bir tavuk. Bunlar print bu arada. Çıkartma değil. Son olarak figürümüz var. Bu da parçalardan yapılmış Great Hog, büyük domuz. Bakın bu şekilde. Filmi izleyenler zaten nasıl olduğunu bilir. Steve'i yakalaması için yapılmış bir büyük piglin. Burada zincirlenmiş detayları var. Altından kemervari bir kıyafeti var. Bir sağ elinde altın eldiven gibi, yumruk gibi bir eşyası var. Diğer elinde parmakları var. Yüzü dişlerini çıkarmış bir şekilde yapılmış. Gözleri print, sticker değil. Sinirli bir şekilde. Kulaklar oynayabiliyor. Bakın kulakları istediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz. Bu size kalmış. İsterseniz böyle bir tık daha flash'a benzetin. İsterseniz böyle kullanın. Tamamen kendi isteğinize göre şekilleniyor. Arkasına geldiğimizde arkasında pek bir şey yok. Arkasında parçaların arkası var genellikle. Bacakları da bu şekilde tasarlanmış. Bacaklarında da böyle cep var. Cephanelik var. Cep var. Bacakları birazcık bence boyuna göre orantısız olmuş. Bu da burun mu yoksa taktığı maskenin bir parçası mı şu ortadaki? Onun hakkında bir fikrim yok. Bu omuzlarında da birinde shoulder pad var. Hangisinde shoulder pad olduğu çok belli olmuyor bence. Biri taş renginde gri, diğeri de kahverengi. Böyle. Setimize geldik. Setimiz 10 yaş artı bir set. 491 parça ve daha demin tanıttığım 4 mini figürü, 3'ü exclusive, bir tane de figürü var. Onu da daha demin sizlere tanıttım. Şimdi bu ringten devam edelim. Ringimiz baktığımız zaman bu şekilde. Altında gri renkli böyle ilginç bir alan var. O alanın içinde de bu kuklalarımızın hareket etmesi için pürüzsüz bir yüzey var. Çünkü pürüzsüz olmasaydı hareket edemezlerdi bu kuklalar. Kuklaların da hareketini sağlayan çubuklar var. Birinin başında koyu yeşil bir parça, diğerinin başında da turuncu bir parçamız var. Buraya geldiğimizde zincir yerine böyle kahverengi kullanılmış. Bir de böyle bir kiremit, kum, ten rengi karışımı bir plaka kullanılmış. Her yerde kullanılmış. Kahverengi kullanımı çok fazla var. Zaten Minecraft oynayanlar da bilir. Woodland malikanelerinde kahverengi bloklar, kahverengi detaylar, kahverengi tahtalar çok fazla.
Baktığımız zaman bu şekilde figürlerin oturabilmesi için plakaların renginde kare şeklinde parçalar var. Burada benim çok beğendiğim, çok hoş bulduğum bir detay var abi. Burada scoreboard var. Burada istediğiniz interaktif senaryoları yapabiliyorsunuz. İşte koyu yeşil aldı. Bir tane daha aldı. Sonra turuncu izin vermedi. Sonra bir daha turuncu aldı. Derken koyu yeşil Arife'yi gösterip bayramı göstermedi gibi gibi. Hemen ben size bir canlandırma yapayım. Tavukla mı dövüşeceğim? Grrr. Tavuk jokeyi gibi istediğiniz canlandırmaları rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Güzel bir alan, güzel bir oynanabilirlik sağlayan bir yer bence. Gördüğünüz üzere. Şimdi arka plana geçelim. Arka plana geldik. Arka planımız malikanenin direkt bir kısmı. Böyle koca malikanenin böyle bir kısmını almışlar. Arka plan olarak koymuşlar. Üstten başlayalım. Üstte o plakaların renginde dediğim parçalar var. O parçaların üstünde de iki adet meşale var. Biri sağda, biri solda. Onların olduğu alanı birbirine de bağlayan böyle genellikle hani tekvandocuların, ninjaların eğitim için kırdığı böyle tahtalar vardır ya, üst üste koyup kırdığı. Öyle bir parça kullanılmış koyu kahverengi. Böyle koyu kahverengi. İki adet tutmak için herhalde. Sonra aşağıya geldik. Aşağıda bloklar halinde oluşturulmuş kolonlar var. Bakın. İki blok, bir tane kıvrımlı blok, iki tane düz blok, iki düz, bir kıvrımlı, iki düz şeklinde. Burada bir kapı girişi var. Kapı girişi balkon dediğimiz yere çıkıyor. Kapı girişinin çevresi de koyu kahverenginde. Bu kolonların ve kapı girişinin arasında da iki adet iksir var. Biri cam göbeği transparan, diğeri de koyu kırmızı, kan kırmızısı transparan. Yine aynı şekilde burada da cam göbeği ve koyu kan kırmızısı transparan iksirler var. Ne iksirleri olduğu bilinmiyor. Balkona geldik. Balkonda işte böyle istediğiniz bir karakteri koyabiliyorsunuz balkona. Bakın. O tabi o sırada dövüşü izleyebiliyor. Buraya ben şimdi Henry'yi koydum. Siz istediğiniz karakteri koyabilirsiniz. Tamamıyla sizin yaratıcılığınıza kalmış. Balkonun görünen detaylarında da kıvrımlar var. Dümdüz bloklar var yine. Kahverengi ve koyu kahverengi çokça kullanılmış. Buraya geldik. Bu kolonun önünde de bir tane uzun blok var. Dikey bir blok. Altında da altına geldik. Kolonları birbirine bağlayan bir kısım var. Bu yatay bir kısım ve de onlarda da o yatay kısmın sonunda plaka rengindeki alan parçası meşale tutuyor. Yine aynı şekilde burada da o alan parçası meşale tutuyor. O alan parçası orta kısımda, yani hemen balkonun altındaysa bir adet demir balta tutmakta. Yamuk, yani yamuk dediğim Çapraz bir şekilde bakıyor. Altına geldik. Altında bu düz bloklar ve de kıvrımlı bloklarla oluşturulmuş kolonlar devam ediyor. Fakat üstte gördüğümüz kısa dikey bloklar altta uzuyor ve de bizim kolonlarla aralarına çok az bir mesafe giriyor. Bu şekilde. Ortadakinde daha çok mesafe var. Ortadakinde bayağı bir blokluk mesafe var. Burada da yarım blok, çeyrek blok arası bir mesafe var. Alta geldiğimizde altta kahverengi tabanlar var. Tabanlar oluşturulmuş. Solunda, yani sizin izlediğiniz solda, kendisinin sağında savaş aksesuarlarını, silahları koymak için oluşturulmuş bir yer var. Burada bir tane demir balta, bir tane de netherite kılıç var. Bu bir hani böyle savaşa giderken işte derler ya, hadi hazırlanın. Sonra ordular böyle gelir bir yerlerden kılıç alır, mızrak alır, ok alır. Ha, bu tam burası o yer işte. Kılıç, mızrak, okların, yayların alındığı yer. Siz buradan hop çekip alabiliyorsunuz. Hop çekip alabiliyorsunuz. Tabi buna birazcık dikkat etmeniz lazım. Diğer tarafta da bir tane chest'imiz var. Chest'imiz bu şekilde açılabiliyor. Açıldığında da altın külçeleri ve de elmaslar bizi karşılıyor. Burada da ince şerit şerit koyu kahverengi parçalarla detaylar oluşturulmuş. Bu şekilde. Malikanenin bir kısmı olan arka planımız da bu şekildeydi. Evet, bir videonun daha burada sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, eğer kanala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Eğer benim hakkımda, geçmiş gelecek videolar hakkında, bu set hakkında bir yorumunuz varsa da yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Legosuz kalmayın.